Hepinize yeni Adana Stadyumunda merhabalar. Bugün yeni Adana Stadyumunda Adana Demirspor, rakibi Alanyaspor. Güzel bir mücadelenin bizi bekleyeceğini umuyoruz. Adana'da Adana Demirspor Alanyaspor'u konuk ediyor. Süper Lig'in birinci haftasında ve 90 dakika Adana'da başladı. Emre Akbaba topla ilerliyor, kanadı gördü. Onyekuru, Henry Onyekuru hızıyla ilerliyor. Onyekuru Pereira aldı. Fatih Aksoy verdi pasını Efecan'a. Efecan Karaca kanattan ilerliyor. Efecan, Kevin Rodriguez touch. Ricardo Pereira tacı kullandı. Fer verdi yanına. Efkan Bekiroğlu, Ali Aslan havadan kanadı çok güzel gördü Ali Aslan. Efecan kanattan ilerliyor. Efecan karşısında Kevin Rodriguez. Efecan Kevin Rodriguez aldı. Kevin Rodriguez topu korudu, geçti rakibini havadan ileriye doğru uzaklaştırdı. Belhanda orada. Fettal kafayla indirdi. Gökhan orada. Cavaliero, Ivan Cavaliero şut açısını buldu. Cavaliero Svensson. Svensson kanada Yusuf Sarı. Yusuf verdi pasını Badu'ya. Badu Ndiaye. Belhanda. Younes Belhanda topu soluna çekti, verdi pasını. Emre Akbaba sol kanatta Onyekuru bomboş. Emre Akbaba ona Onyekuru. Henry Onyekuru. 10. dakikada öne geçiyor Demirspor. Henry Onyekuru. Burada Emre Akbaba sol kanadı çok güzel gördü. Henry Onyekuru sol alt köşeye, kapalı köşeye çok güzel bir şut çekiyor ve takımını 10. dakikada kendi evinde 1-0 öne geçiriyor. Henry Onyekuru. 1-0'a geldi durum. Efkan Bekiroğlu verdi pasını. Ali Aslan geriye Fer. Fer top ilerliyor. Fer. Fer kanada. Ivan Cavaliero tek pas. Balkovec. Efkan verdi Ali Aslan'a. Ali Aslan yanına Wilson. Wilson top ilerliyor. Wilson çekti topu verdi Ali Aslan'a. Ali Aslan geçemedi Mert Çetin'e. Efkan Bekiroğlu, Ali Aslan yine şut açısını buldu Ali Aslan. Verdi pasını. Ian Wilson'ın şutu. Ertaç Özbir. Ertaç pası hatalı. Ivan Cavaliero. Cavaliero sağına çekti, verdi pasını. Efkan. Efkan pası güzel. Wilson. Wilson'dan önce Rodriguez. Svensson. Svensson pası havadan ileriye güzel yere. Yusuf Sarı. Yusuf verdi yanına. Badu tekrar Yusuf. Yusuf topu korudu. Pas verecek arkadaşını arıyor. Yusuf kendi gitmeyi tercih etti. Yusuf güzel ilerliyor kanattan. Yusuf çok iyi ilerliyor. Yusuf içeriye sokulmaya çalıştı şimdi. Yusuf açtı ortaya arka direğe. Onyekuru vuramadı. Ricardo Pereira. Balkovec şimdi verdi pasını Efkan. Efkan ileriye. Ali Aslan tek pas Wilson'a. Wilson topu korudu, verdi Efkan'a. Efkan geçti rakibine, verdi pasını yine. Ali Aslan kanadı çok güzel gördü Efecan Karaca. Efecan içeri çok iyi sokuldu. Efecan. Efecan verdi pasını içeriye Mert Çetin. Onyekuru şimdi tek pas Gökhan'a. Gökhan İnler havadan kanadı çok iyi gördü Gökhan. Belhanda offside var mı? Belhanda offside. Younes Belhanda offside'da. Endirekt serbest vuruşu kullandı Fatih Aksoy. Fer ileriye. Wilson kanadı gördü. Efecan Karaca. Efecan geri oynadı Fer yine. Fer aradan Efecan'ı görmek istedi. Yetişebilecek mi Efecan? Yetişemiyor. Out.
Ertaç Özbir out'u kullanıyor. Ertaç yanına kullandı Stambuli. Tekrar Ertaç. Ertaç yanında sadece Stambuli var. Ertaç havadan Yusuf'a doğru. Yusuf kontrol etti, içeride bıraktı topu. Yusuf verdi pasını şimdi Gökhan. Gökhan'lar kanatta Svensson ve Yusuf. Svensson oynadı çok güzel yere. Svensson kontrolü güzel. Svensson, Jonas Svensson verdi pasını Yusuf. Yusuf içeriye sokuldu. Yusuf açtı ortayı, Feddal. El var. Penaltı. Adana Demirspor dakika 32'de penaltı kullanacak. Yusuf Sarı'nın ortasında. Feddal'ın eline çarpıyor dedi hakem. Burada Yusuf'un ortasında evet çok net bir el ve penaltı dedi hakem. Younes Belhanda topun başında, dakika 32 Demirspor 2-0 yapmak istiyor. Younes Belhanda, Belhanda! Younes Belhanda ile 2-0 öne geçiyor Adana Demirspor. Belhanda yine her zamanki gol sevinciyle 2-0 öne geçiriyor takımını Alanyaspor karşısında. Kendi evinde 2-0 önde Adana Demirspor Younes Belhanda'nın penaltısıyla. Wilson verdi yanına Efkan Bekiroğlu. Efkan tekrar Wilson'a. Wilson top ilerliyor. Wilson. Wilson topu korudu. Wilson pas hatalı Gökhan'ınlar. Gökhan'ınlar ayağından çok açtı. Efkan. Wilson şimdi kanatta Efecan. Efecan ortaya oynadı güzel yere Ali Aslan. Ali Aslan geçti rakibini. İstanbul'i geçemedi ama. Emre verdi Rodriguez'e. Kevin Rodriguez havadan Belhanda'ya doğru. Belhanda'dan önce Fer. Şimdi Wilson. Wilson verdi Ali Aslan'a. Ali Aslan tekrar Wilson'a. Wilson. Wilson kanadı göremedi. Stambuli kanada Henry Onyekuru. Onyekuru verdi pasını Emre. Şimdi Belhanda tekrar Emre. Emre verdi Badu'ya. Kanatta Svensson var. Badu ileriye. Belhanda tekrar Badu. Badu Ndiaye yanına. Emre tek pas Gökhan'a. Gökhan aradan Belhanda'yı güzel gördü. Belhanda çok iyi aldı önüne. Belhanda. Belhanda çok iyi içeri sokuldu. Belhanda açtı ortayı. Belhanda! Younes Belhanda! 10 dakikada 2 gol atıyor Belhanda. Takımını 3-0 öne geçiriyor. Younes Belhanda çok iyi içeri sokuldu. Şutunu çekti. Kaleciden seken top. Seken topa vuruyor ve hem kendinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor ve takımını 3-0 öne geçiriyor kendi evinde. Younes Belhanda. Efkan. Kanada Ivan Cavaliero. Ivan Cavaliero topu korudu. Verdi pasını yanına Balkovec. Balkovec Belhanda aldı. Belhanda çok iyi oynuyor bugün. Badu. Badu Ndiaye. Badu. Badu pas hatalı. Fatih Aksoy. Fer verdi şimdi ileriye. Efkan Bekiroğlu. Wilson. Wilson top ilerliyor. Wilson. Wilson. Wilson Stambul'i kesti ve böylelikle de ilk yarı sonuçlanıyor. Demirspor 3-0 üstünlükle ilk yarıyı kapattı.
%52 Alanyaspor topla oynamış. İki takımın da 4 şutu var. Demirspor'un 4'ü de kaleyi bulmuş. 3'ü gol. Alanyaspor'un sadece bir tane şutu kaleye bulmuş. Fakat o gol değil. Wilson verdi ileriye. Ali Aslan. Ali Aslan. Devre arasında oyuncu değişikliği yok. Ali Aslan. Gökhan kaydı ama alamadı. Wilson. Şimdi Efecan tek pas. Güzel paslarla çıkıyor Alanyaspor. Ivan Cavaliero. Ali Aslan şimdi. Ali Aslan verdi yanına Efecan Karaca. Tekrar Ali Aslan. Ali Aslan topu korudu, verdi yanına. Ivan Cavaliero yine Ali Aslan. Ali Aslan kanada Efecan, şimdi Fer topuk pası geçmiyor Gökhan'inler. Stambuli pas hatası, top Emre'de kaldı ama Ertaç. Ertaç havadan ileriye güzel gönderdi. Kimse yok orada ama Ricardo Pereira verdi pasını. Efkan Bekiroğlu yanına Efe Balkovek. Balkovek şimdi Ali Aslan'a. Ali Aslan. Ali Aslan geri oynamak istedi. Gökhan'inler kesti kanada şimdi Henry Onyekuru. Onyekuru kontraya çıkarıyor takımını. Emre tekrar Onyekuru. Onyekuru verdi pasını Belhanda'ya. Tekrar Onyekuru. Onyekuru yine Belhanda. Belhanda topu kaybetti. Efkan topla ilerliyor. Efkan kanadı gördü. Kanattan ilerliyor Alanyaspor. Balkovek. Balkovek. İçeride iki tane Alanyasporlu var. Balkovek açtı ortayı çok güzel yere. Ali Aslan vuramadı Mert Çetin. Wilson'dan sekti top. Gökhan. Gökhan güzel indirdi Onyekuru'ya. Onyekuru tek pas. Rodriguez, Kevin Rodriguez ileriye Belhanda. Belhanda, Rodriguez şimdi kanatta Onyekuru kaçıyor. Gökhan çok güzel gördü orayı. Onyekuru, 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 Runarsson Onyekuru. 4-0 oluyor. Dakika 61. Adana Demirspor Henry Onyekuru'yla 4. golü buldu. 2 gol Onyekuru, 2 gol Belhanda. 4-0 öne geçiyor Demirspor. Runarsson topları tutuyor fakat yine de gol. Burada Onyekuru içeriye sokuldu, şutunu çekti. Runarsson tutsa bile top yine Onyekuru'da ve Onyekuru boş ağlara gönderdi topu. Takımını 4-0 öne geçirdi dakika 62'de. Ivan Cavaliero. Cavaliero verdi yanına Efecan Karaca. Efecan. Efecan topla ilerliyor. Efecan. Efecan kanattan ilerliyor. Efecan. Şimdi geriye Henry Onyekuru kesti. Onyekuru. Wilson aldı taç. Oyuncu değişikliği bu arada Demirspor'da. Yusuf Sarı oyundan çıkıyor. Yusuf Erdoğan oyuna giriyor galiba. Yok, Gulbrandsen oyuna girdi. Emre verdi pasını Henry Onyekuru'ya. Onyekuru verdi. Belhanda toptan atladı ama kimse yok orada. Efkan. Efkan havadan kanadı görmek istedi. Balkovek yetişebilecek mi? Balkovek yetişti Balkovek. Svensson'u da geçti. Balkovek. Balkovek orta şansı şimdi açtı. Çok güzel yere. Wilson kontrolü çok kötü. Gökhan şimdi uzaklaştırmaya çalıştı. Balkovek Ertaç. Korner. Bu arada Efkan Bekiroğlu oyundan çıkıyor Alanyaspor'da. Bu arada golden önce faul var dedi hakem. Efkan Bekiroğlu çıktı. Lusamba oyuna girdi. Ertaç taç.
Balkovec tacı kullandı geriye. Fettal verdi Lusamba'ya. Tekrar Balkovec. Lusamba. Lusamba geriye oynadı. Fettal. Fettal top ilerliyor. Fettal. Fettal ileriye oynadı. Şimdi Wilson. Wilson verdi yanına Lusamba. Lusamba pası çok güzel. Wilson. Wilson. Wilson içeriye sokuldu. Wilson açtı ortaya İstanbul'i korner. Oyuncu değişikliği Demirspor'da. Younes Belhanda oyundan çıkıyor. Belhanda'nın yerine Yusuf Erdoğan oyuna girdi. Efecan korneri kullandı. Wilson. Wilson açtı ortaya güzel yere. Kafa gelmiyor Mert Çetin. Lusamba kafayla indirdi yanına. Fatih Aksoy. Şut açısı var. Fatih vurmadı. Fer şimdi verdi pasını. Fettal. Fettal pası hatalı Rodriguez. Rodriguez şimdi kontraya çıkacak Demirspor derken Zinedine Ferhat aldı. Wilson. Efecan şimdi Mert Çetin aldı. Gökhan. Gökhan ileri oynadı. Fettal aldı şimdi. Fer tekrar Fettal. Şimdi Efecan. Efecan yanına Ali Hasan verdi Wilson'a. Wilson'dan önce Rodriguez. Rodriguez şimdi Pereira. Ricardo Pereira. Pereira verdi yanına. Ali Hasan uçtu. Kalecinin üstüne Ertaç. Ertaç uzun oynadı ileriye doğru. Fettal kafayla indirdi. Emre. Emre. Emre havadan pası Belhanda'ya doğru. Belhanda'dan önce Fatih Aksoy. Lusamba verdi yanına Fettal. Fettal verdi Fer'e. Fer havadan kanadı görmek istedi. Efecan'dan önce Kevin Rodriguez. Efecan bu arada Efecan. Efecan pası hatalı Mert Çetin. Emre. Emre ileri oynadı. Yusuf çok güzel gördü kanadı Yusuf. Onyekuru. Onyekuru kontrolü güzel verdi pasını tekrar Yusuf Erdoğan. Yusuf pası güzel Badu. Badu Ndiaye Runarsson. Korner. Adana Demirspor 5 istiyor bu arada iki takımda da oyuncu değişikliği. Demirspor'da Henry Onyekuru oyundan çıktı. David Akintola oyuna girdi. Gulbrandsen açtı ortayı güzel yere Zinedine Ferhat karşıladı. Bu arada Alanyaspor'da da Efecan Karaca oyundan çıktı. Kande Yaş oyuna girdi. Gulbrandsen. Gulbrandsen pası yanına Lusamba Taç. Akintola tacı kullanıyor. Verdi pasını. Emre tekrar Akintola. Akintola topu saklıyor. Pereira taç. Akintola yine. Akintola kısa kullandı. Emre. Emre açtı ortaya arka direğe çok güzel yere. Gulbrandsen vuramadı. Şimdi Yusuf. Yusuf vuramadı. Fettal. Lusamba kafayla ileriye. Wilson kafayla ileride. Alanyaspor 4-1 için geliyor. Zinedine Ferhat. Ferhat top ilerliyor kanattan. Ferhat. Ferhat verdi yanına. Svensson kesti ve 90 dakika sonlanıyor. Adana Demirspor kendi evinde 4-0 mağlup ediyor Alanyaspor'u açılış maçında. Ve güzel bir 3 puanla evinde kalıyor.